A T V'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert'in on bir Mart'taki yayınında eşinden ayrıldıktan sonra lise arkadaşıyla sevgili olan ve ardından evlenen Mehmet Esen'in dolandırılma hikayesi işlenmişti. Esen'in eşinin ihtiyaçlarını karşıladığını, her istediğini aldığını söylemesi üzerine Müge Anlı Esen'e "Sen almazsan üst kat komşunun kocası alır" sözleriyle tepki göstermişti. Sosyal medyada olay olan bu sözlerin ardından Müge Anlı bugün canlı yayında açıklama yaptı. Geçtiğimiz hafta kırk bir yaşındaki Mehmet Esen, eşinden ayrılıp eski sevgilisiyle yuva kurduktan sonra eski sevgilisi tarafından dolandırıldığını iddia ederek Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. Eski eşinin de kendisini dolandırdığını belirten Esen, yayın sırasında eşine baştan aşağıya kıyafet aldığını, her ihtiyacını karşıladığını söylemişti. Bu ifadeleri de Müge Anlı'yı kızdırmıştı. Bugün de sosyal medyada gündem olan ve haber sitelerinde skandal ifadesiyle yazılan "Sen almazsan, gider o zaman üst kat komşunun kocası alır" cümlesiyle ilgili canlı yayında bazı açıklamalar yaptı. Anlı, Cuma günü adam buraya gelmiş, ben karıma eşofman aldım diye anlatıyor. Ben de diyorum, kim alacak, üst kat komşu mu alacak, tabii sen alacaksın. Müge Anlı'dan skandal sözler, nesi skandal, karını çalıştırmayıp, evde oturtuyorsan, karına aldığın eşofmana, laf eden adama, laf söyleyene kadar, bunun cevabını verene mi, laf söylüyorsun, dedi. Arkadaşlar bakın, bir ailenin, milletin, ulusun bir takım değerleri vardır. Bu değerlerden uzaklaşanlar, çok rica ediyorum, bir an evvel silkelensinler, kendilerine gelsinler, çünkü bu gidişatın sonu iyi değil, bir an evvel, bizim aile değerlerimize geri dönmemiz gerekiyor, ifadelerini kullandı. Ardından açıklamasına, kadın kadınlığını, erkek erkekliğini bilecek, bunu da benim gibi, cinsiyet ayrımcılığının karşısında duran, bir kadın olarak söylüyorum. Ben kocama yaptığım, tarhana çorbasının hesabını soramam, o da bana aldığı eşofman altının hesabını soramaz, evlilik böyle bir şey, sözlerini ekledi.